Dostlar, arılıktayız. Görmüş olduğunuz gibi bunlar boş kovanların içinde bulunan petekler. Bu şekilde mum güveleri dostlar. Petekleri boş bulduğu için böyle giriyorlar, yavru atıyorlar. Ve daha sonra sevgili dostlar, bu boş kovandaki göveler uçarak akşamüstü hatta, yani gece sıraları uçarak böyle boş kovanlara ya da arının az olduğu kıyıdan, köşeden arının içine giriyorlar. Daha sonra yumurta atarak peteklerin aynı bu şekilde yavrular böyle kafalarını çıkartır. Daha sonra böyle hepsi birden böyle kemiriyor gibi yapar ama alttan bu şekilde mumyaladığı için arı sökülemez. Yani o yavru sökülemez. Onda çaresi, tabii ben de internetten gördüm dostlar, kendi şeyim değil. Bunu alıp arısını çırpın güzelce. Ana arıya dikkat ederek bu çıtanın bu üst kısmından el demiriyle sert bir şekilde tık tık vurursanız bu kapalı gözlerin boşluk bir kenarından mum kurdunun aşağı düştüğünü göreceksiniz Allah nasip ederse. Yani bunu dikkat edin. Bu çok kötü bir şey. Peteklerin baş düşmanı. Formik asit çubuğuyla biraz saklayabilirsiniz. Hatta dondurup böyle saklayın ama polenli oldu mu daha çok giriyor. Yani oğul kaçar vesaire. Tekrardan boş kovanlara girerse diye, ama bu sene bu şekilde bir durumu yok. Bal verimi çok düşük. Bu şekilde yani arılıkta boş petek bulundurmayın. Eğer böyle göve giriyor. Bakın şurada var mesela, bakın küçücük. Telefonu iyi çekmediğinden dolayı bakalım. Bakın tam şurada. Aynı bu şekilde kurtçuk larvaların içine girer ve alttan mumyalar. O yüzden dikkat edin bunlara. Yani zayıf arılara girer. Zaten arıların şu an polen ve nektar kıtlığı olduğu için dirençleri düştü. Yani benim bölgem adına konuşuyorum. Dediğim gibi yani bu mum güvesi varroa gibi sıkıntılı bir canlı. Bu yüzden arılıkta boş kovanlarda kesinlikle esmer, gövelenmiş petek bulundurmayın. Bunlar da üreyip kelebekler gece uçar ve normal kovanlarınıza girer. Görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun. Bu sene kendi bölgem için söylüyorum. Çok kıt bir dönem. Yani bir de işler nedeniyle arılara bakım yapmakta güçlük çekiyoruz. Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın inşallah. Kalın sağlıcakla. Hoşçakalın.